Artık Ozan Tufan Hull City'de.
Evet.
Şimdi tabii esasında bu haberi vermiştin.
Biz burada bir hafta önce verdik.
Söyledin.
Evet.
Detaylar ne? Bonserviste de anlaşıldı.
Detaylar önemli. Bu iş bitti.
Bitti.
Yani yani bizim bittiğimiz yüzde doksan dokuzda arada kulüp açıklaması kaldığında e, bitti, anlaştılar. Bonservis e, bir milyon euro ile iki milyon euro arasında bir rakam. Şimdi ben yüzde yüz hani tam rakamı yüzde yüz öğrenmediğim için aralık veriyorum. Ama bugün İngiltere'de çünkü farklı iddialar çıktı.
Kulüp açıklar dedi.
dört buçuk milyon e, poundlar, eurolar havada uçtu.
Euro.
<clears throat> Ozan için Hull City bir iki milyon euro arasında bir rakam ödeyecek ama eğer Hull City Premier Lig'e yükselirse yine bir ödeme olacak. Ve bonservisten yüksek bir ödeme olacak.
Kaç para?
O rakama da tam ulaşamadım.
Yüzde, yüzde mi hani işte?
Şöyle yani o zaman beşi falan bulacak gibi gözüküyor.
Bonus bu. Toplam.
Evet, bütün ödenen para. Yani ilk aşamada bir iki milyon euro arasında bir bonservis bedeli ödenecek. Bu transfer gerçekleştiğinde Hull City'de bu sözleşme içerisinde Premier Lig'e yükselirse Hull City Fenerbahçe'ye yeniden para ödeyecek.
Oyuncu önermişler mi bu pakette?
Ee, yok, direkt Ozan'a talip oluyor. Acun Ilıcalı, Hull City'nin sahibi. Ozan'la da görüşüyor. Fenerbahçe Başkanı'yla da görüşüyor. Ozan zaten sıcak bakıyor bu teklife. Gitmek istiyor. Türkiye'den de gitmek istiyor. Ee,
Jesus'la görüşmüş mü kalsın ya da gitsin?
yok, Jesus'un da Jesus özellikle Türk oyuncular ve kadro dışı oyuncular konusunda yönetimin kararlarına saygı duyacağını söyledi. Kim abi gelirken hani bir sorunu ben alayım çözeyim diye ister ki zaten o da aynen öyle.
Varsa bir sorun.
Yani hele yeni bir hoca, şimdi gerçekçi olalım. Sorunlu bir hocayı ben kurtarırım diyeceğine oraya transfer isteme şansı varsa <laughs> tabii ki transfer ister yani gerçekçi olmak gerekirse. Özellikle ee, bu sezonun bu kadar kritik olduğunda. Ozan artık resmi açıklama kaldı. Kısa süre içi Ozan e, şu anda yurt dışında ama e, bireysel çalışmalardan ötürü e, yurt dışında. E, o kısa süre içerisinde bu transfer açıklanacaktır. E, Ozan City, Hull City, Ozan City, Hull City, Ozan Tufan Hull City'ye hayırlı olsun.
Hayır. O sanki bir ara Beşiktaş içinde adı geçti. Ben mi yanlış hatırlıyorum Sercan?
Çok doğru hatırlıyorsunuz. Hem Sergen Hoca döneminde hem de tabii ki sezon başı da Ozan Tufan'ın Fenerbahçe'den ayrılacağı her dönem Beşiktaş'la adı geçti.
Sezon başı mıydı?
Hatta zaten bunu Ali Bey de ifade etti. Geçtiğimiz yıllarda bir bağlantı olduğunu ama, olduğunu ama Fenerbahçe'de evet her ne kadar kadroda düşünmediği bir oyuncu olsa da ki benim gözümde çok kaliteli bir oyuncu Ozan.
Evet.
Türkiye'de bir başka takıma e, satışında çok fazla kolaylıkla sağlamazdı bence.
Zaten istenmiyordu da.
Yurt dışında hem Acun Ilıcalı'nın e, Yakın ilişkileri olduğunu biliyoruz Ali Bey'le. Oraya e, yeni bir yapılanma içerisinde Hull City. E, orada sportif direktör zaten Türk Tankesler var, Ahmet Selim Kul. E, gayet iyi bir yapılanma içerisinde. Bence iyi bir transfer ama Beşiktaş'la hiçbir türlü böyle yolu kesişmedi. Zaten ta en başta Şenol Hoca döneminde Şenol Hoca çok
Adı geçti.
Büyük bir yarıştı.
istemişti. Çok evet.
Önemli bir çalımdı tabii.
Bursa'dan evet. Çok fazla adı geçmişti. Sürekli iki üç kere böyle kapısından döndü Beşiktaş'ın Ozan.
Şimdi Fenerbahçe'de bir kere herkesin merak ettiği şey şu. Santrafor demeyeceğim de işte hoca Brezilya, Portekiz ekolü, Brezilya ekolü hep oralardan. Doğal olarak bizler de acaba mı bir Portekiz'e bir bakalım, işte Portekiz'de gazeteleri inceleyelim ve herkes de yazıyor, çiziyor. Özellikle Portekiz basını, Jesus'a yakın olan kaynaklar.
Evet.
Bunlar bizden çıkan, Türkiye'den çıkan, Fenerbahçe'yi takip eden muhabir arkadaşlarımızın haberleri değil.
Çoğu.
Hep oradan çoğu ona yakın insanlardan, hocaya yakın e, gazetecilerden sızan haberler. Var mı astarı, e, aslı astarı?
Ha, bu konuda e, sonra Türk medyası da bu ismi ön plana çıkarınca Bruno Henrique ismi ön plana çıktı. E, doğru, Fenerbahçe'nin bilgisi var. Jesus'un da istediği oyunculardan bir tanesi. Jesus'un zaten oradaki gazeteciler de sürekli tabii konuşuyoruz artık. Oradaki gazeteciler de önceki nasıl diyeyim favori oyuncularına yöneliyorlar.
Tabii.
Mesela araştırdım ben. Al, Al Musrati'ydi galiba. Braga'nın sekiz numarası. Çok istiyormuş şeydeyken. E, nedir onun adı? E, Benfica'dayken.
Be.
Jesus Benfica'dayken çok istiyormuş. Hala da çok beğendiği bir oyuncuymuş. Henüz bir girişim yok. E, ve bonservis bedeli on on beş milyon eurolarda. Yani Fenerbahçe için gerçekçi bir hedef değil. Bu konuyla ilgili Bruno Henrique ismi çok ön plana çıkıyor. Orada da Flamengo Başkanı'yla bugün görüştük. Durumu sorduk.
Hah.
Ee, istersen onu da verelim ya da verelim abi onu da.
Ver onu da, ver onu da. Flamengo Başkanı ne demiş?
Flamengo Başkanı Rodolfo Landim ee, Bruno Henrique konusuyla ilgili sordum.
Landim.
Fenerbahçe teklif yaptı mı, kaç para istiyorsunuz diye. Kendisi Fenerbahçe'den kendilerine ulaşan herhangi bir teklif olmadığını söyledi. Ve Bruno, Al, Bruno Henrique'nin kesinlikle takımda tutmak istedikleri bir oyuncu olduğunu söyledi. Ve <laughs> bundan sonra tabii yazında Şampiyonlar Ligi İstanbul'da gelecekmiş. Öyle de bir <laughs> alakasız bir detay paylaşayım.
Şimdi burada Kaplan'la Sercan'a iki tane soru sor, bir tane soru soracağım.
Buradan çok selam söyleyelim. Sağ olsun cevapladı bize.
Bakalım nasıl cevap. Burada başkan ne demek istiyor?
Ama altını biraz dolduracağım.
Bir dakika. Dur dur dur. Bir dakika. Söz vereceğim sana. Ne demek istiyor sence?
Yani bu kadroda tutmak istiyoruz ifadesi biraz sanki
Bize bonservis ödeyin.
yani teklif gelirse bir düşünürüz
Düşün.
Sen de aynı şeyi.
Biraz böyle bir pazar, bir pazarlığın A- olduğu bir durumu bize ifade ediyor sanki.
Bravo. Sen de aynı şeyi düşündün değil mi Sercan?
Aynı şeyi düşünmekle birlikte altına Ahmet'in doldurması gerekiyor. Oyuncuyla ne kadar ilgilendiğini ben e, hani Fenerbahçe muhabiri olduğu için Ahmet daha iyi anlatır ama eğer bir ilgi varsa sadece ilgi aşamasında ve direkt zaten önünü set çekmiş oluyor.
Evet. Vereceğiz şimdi onu.
Ancak bunu tabii Emre'nin söylediği açıdan da bir pazarlık gücünü elini kuvvetlendirmek için de söylemiş olabilir başkan.
Bakılabilir. Arttırıyor.
Ama
Yani ben
Ahmet öyle mi sence?
Ahmet'in biraz...
Bence öyle değil. Normalde bu açıklamadan o çıkar Emre bu arada. Hani senin söylediğine muhalefet olmak için e, demiyorum ama şöyle bir durum var.
Bu açıklamadan o çıkar ya.
Ben tabii sadece başkanla görüşmedik. Orada kulüpte e, birçok kişiye ulaşmaya çalıştık. Gazetecilerle konuştuk. Şimdi Flamengo, Jorge Jesus'a bu yönetim çok tepkili. Bu Brezilya'ya gitti, o olaylar, açıklamalar vesaire çok tepkili.
Başkan tepkili.
E, ve durumları iyi değil. Ligde hocaları tartışmalı durumda, şey durumda. Kulüp
isteseler alamazlar mıydı Jesus'u mesela? Onların istememesi sebebiyle olmadı mı bu iş mesela?
evet işte ama istemiyorlar.
İstese alamazlar mıydı hakikaten bak. Güzel soru.
Şöyle şundan dolayı, şundan dolayı kızgın. Şimdi bunlar Souza'nın peşinden çok fazla koştular. Şu anki hocanın peşinden. Polonya'nın hocasıydı. Ciddi şekilde uğraştılar, getirdiler. İşler iyi başlamayınca Jesus taraftar üzerinden gitti. Ya yönetimi
Yani burada ben Jesus'a tepki gösterilecek bir şey göremedim.
Evet.
O yüzden söylüyorum.
ha, Brezilya'ya gitmesi, açıklamalar yapması, ho- takımın hocası varken hani Flamengo ile ilgili konuşması, bunlar çok e, tepkiyle karşılandı. Hani etik olmadı, niye bizim işimize karışıyorsun'a geldi biraz konu.
E- etik olmadı diye düşün.
Ha, tabii ki doğru.
Ondan hı hı, ondan dolayı e, Jorge Jesus'a biraz tepkililer. Dahası durumları kötü. E, şöyle söyleyeyim, başkan demedi bunu ama yani Jesus'un takımına kolay kolay oyuncu vermezler. Verseler de kapıları çok yüksekten açıp çok yüksek bedeller isterler dedi.
Ta- taraftar çok istedi. Flamengo taraftarı.
Jesus'u. Evet.
Jesus da orayı istedi.
Biraz da markanın önüne mi geçti acaba?
Evet. Şu, şu.
Yani işte yönetimi mi ezer gibi oldu?
Abi sen şimdi bir hoca getirmişsin. Hocam sezona kötü başlamış. Eski bir hoca çıkıyor. İşte Flamengo'dan şu olursa bu olursa konuşuyor falan. Taraftar zaten baskı yapıyor. Sizin işinizi zorlaştırıyor. Ne düşünürsün? O hocaya karşı öfkelenirsin.
Yani diyorsun ki sen Flamengo yönetimi Jorge Jesus oyuncu vermez.
Evet. Ya orada bir gazeteci arkadaşımla da konuştum.
Oyuncu vermez.
Bir kulübüyle de konuştum. Şey diyorlar. Hayır, gene bakarlar ama mesela on on beş milyon eurodan aşağı en değerli oyuncusu bu arada Flamengo'nun. Flamengo kötü gidiyor. Taraftar yönetime tepkili istedikleri hocayı getirmediği için bir de üstüne o hocaya takımın en iyi oyuncusunu satmak. Yani bana bunu anlattılar. Hani durumu özetlediler oradakiler.
Bir başka.
Başkan da bugün bize ulaşan hiçbir şey olmadı. Biz zaten satmayı düşünmüyoruz deyince
Ben bu durumu bildiğim için Emre ile aynı noktada değildim.
evet yani
O yüzden <laughs> o yayın öncesinde konuştuğumuz için.
Zaten Fenerbahçe kulübü bu kadar maddi sıkıntının olduğu ortamda on on beş milyon euro verip oyuncu transfer eder mi?
Edemez. Ya bir oyuncuya bu kadar yüksek para veremez.
Şu anda hani kimse veremez belki de.
Bir de otuz bir yaşında
Türkiye, ya Türkiye'de hiçbir kulüp o parayı
Kimse veremez.
otuz bir yaşında hani yirmi iki yirmi üç
veremez zaten de.
Ha.
olsa, hani bir şey olsa eyvallah.
Bu sanki biraz uzak bir ihtimal gibi.
Yani başkan İstanbul'u çok sevdiğini de söyledi. <laughs> Şampiyonlar Ligi finaline geleceğini de söyledi ama Bruno Henrique ile ilgili bize gelen bir şey yok ve satmayı da düşünmüyoruz dedi.
Satmayı kadro tutmak istiyorum.
Keşke her transferle ilgili e, sorduğumuz, ulaştığımız başkan Landim gibi olsa.
Böyle açık cevap verse değil mi? Çok teşekkür ediyorum.
Bravo ama adam açık yüreklilikle konuşsun.
Buradan sevgiler, saygılar. Bizi izliyorsa, bizi izliyorsa özellikle sevgiler, saygılar İstanbul'a da.
İzliyorsa şu anda değil mi Brezilya'da?
Sosyal medya var ya, kesilip illa ki ulaşır işte.
İlla ki ulaşır tabii yani şu anda.
Tabii bu arada Brezilya, biz, ben bunun duyurusunu yaptığımda Brezilya basından şey
O kadar zor değil.
Alıntılamışlardır.
yapmalar başladı. O yüzden e, gider. E, İstanbul'a da bekliyoruz kendisini ama oyuncuyu satmaya hiç sıcak bakmadıklarını da net bir şekilde söyledi yani.
Ama ben nedense içimde bu hissettiğim, yani bildiğimden değil tabii ki, senin yanında ne diyeceksem.
Ha.
E, ben Fenerbahçe'nin santrafor noktasına e, herkes tarafından on kişinin sokaktan çevirdiğimizde on kişinin yedisinin sekizinin rahatlıkla tanıyabileceği bir oyuncu transfer edeceği hissi bende uyanıyor. Bilmiyorum sende o var mı?
Bende de vardı işte Sercan. Bilgi olmayınca sen şimdi Beşiktaş'la ilgili hissetmek daha zordur senin için. Ben dışarıdan daha rahat derim. Ben böyle hissediyorum.
Tabii tabii.
Biraz o durum. Şimdi bilgi... Yani Weghorst'u konuşacağız zaten. O tarz isimler var tabii ki ama
Weghorst
Weghorst'ta ee, çok çok konuşacağız gibi duruyor. Yani Weghorst'u şu an iki takım da istiyor. İki takım da isterken hangisini tercih edeceği çok önemli. Beşiktaş
bazen oyuncu tercih eder.
zaten iş o noktaya geldi Aykut İnce. Ee, Beşiktaş'ın Burnley ile anlaştığını biliyoruz. Kiralama konusunda herhangi bir problem olmayacak. Artı burada oyuncunun Hollanda milli takımında oynayabilmek için, daha fazla oynayabilmek için kulüp takımlarından biriyle devamlı oynaması gerekiyor. Devamlı doksan dakika ilk on birde oynaması gerekiyor. Öte yandan bir de burada sadece Fenerbahçe, Beşiktaş değil ve e, Almanya'dan ve İngiltere'den de takımlar olduğunu biliyoruz. Ancak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki ben yirmi altısında, bir önceki ayın yirmi altısında Weghorst ismini duyduğumda yetkili isimlere sormuştum. O dönem konuştuğum isimler Beşiktaş ihtimalini çok düşük görüyordu.